Size Almanya'dan, Hamburg'dan çok özel bir lezzet getirdim. Hamburg'un çok ünlü tarçınlı çörekleri. Orijinal adı Franzbrötchen. Franz denen bir adamın, bir fırıncının daha doğrusu keşfettiği bundan yüz yıl kadar önce çörekler. Bunu sizlerle paylaşmak istedim. Bir dünya lezzeti, bir tat. Umarım beğenirsiniz. iki yüz elli gram un, iki kere ellişer gramdan toz şeker, birisi içi, birisi hamuru için, bir çay bardağı yani yüz elli mililitre ılık süt, bir paket vanilya, iki tane ellişer gramdan yumuşak tereyağı, bir tatlı kaşığından az biraz fazla tarçın ve toz mayaya ihtiyacımız var. Derince bir karıştırma kabına unumuzu koyuyoruz. Vanilyayı koyuyoruz. Mayanın yarısını koyuyoruz. İlk elli gram tereyağımızı koyuyoruz. İlk elli gram şekerimizi koyuyoruz. Son olarak yüz elli mililitre ılık sütümüzü koyuyoruz. Bir çırpacak veya makine yardımıyla hamurumuzu önce böyle karıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi hamurum artık kenarlara yapışmıyor. Hazır demektir. Bundan sonrasını elimle yapacağım. Hafif unlanmış genişçe bir kaseye hamurumu aldım. Biraz böyle üfeleyeceğim, beze yapıp bırakacağım. Hamurum kulak memesinden daha yumuşak bir hamur. Hamurumu hafif unladım. Kaseyle beraber güzelce formumu verdim. Şimdi üzerine temiz bir örtü örteceğim ve yaklaşık yarım saat dinlenmeye alacağım. Ilık bir ortamda. Şimdi bu hamurdan önce el yardımıyla kırka elli bir e, hamur açacağız. Biraz da oklava yardımıyla.
kırka elli santim genişliğinde bir tabaka halinde hamurumuzu açtık, bezemizi. Hamurumun üzerine tereyağını yaydım. elli gram tereyağı, ikinci tereyağım benim. Birinciyi hamur içerisine kullanmıştık. Şimdi şekerli tarçınımıza sıra geldi. Uzun taraftan sarmaya başlıyoruz. Gevşek olmayan bir rulo olacak. Ama çok da sıkı olmaması gerekiyor. Şu içerideki rulonun biraz dışarıya bakması gerekiyor. Tarçınlı çöreklerim yaklaşık kırk dakikadır fırındalar. Renkleri tam ideal oldu. Hafif kahverengi. Şimdi fırını kapatıp tepsimi çıkartacağım. Renkleri gibi kokular da enfes oldu. Bütün binaya tarçın kokusu yayıldı arkadaşlar.
Tereyağı kokusu, tarçın kokusu, vanilya kokusu, gevrek hamurun kokusu, büyüleyici bir koku harmanı. Sıcakken tabii ki tadına doyum olmaz. Ama misafirlerinizin de hayran kalacağı, illaki tarifini isteyecekleri çok güzel bir çörek arkadaşlar. Afiyet olsun.